Şimdi neyle devam ediyoruz?
Evet.
Barbunyalı mancar yapacağız.
Evet, ona biz
Efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı bugün çok güzel bir tava hediye ediyor. İki tane de hani yapamazdım kitabım imzalı bir şekilde gelecek. Tavada dilerseniz fırın yemeklerini, dilerseniz et yemeklerini, her şey yapabilirsiniz.
Geldim canım.
Pilav bile yapabilirsiniz. Üzerine evdeki kapağınızı uydurup güzel kullanışlı şifreler geliyor. Birazdan üçüncü şifreyi de söyleyeceğiz. Ve sonrasında son şifre masada gelecek. Evet, harikasın. İkinci tarif de bitti.
teşekkür ederim.
Üçe geçiyoruz. Hadi bakalım.
Geldim.
Mıncır. Gel bakalım.
Mancar.
Mancar.
Mancar, kara lahana mancar bizim tabirimiz.
Barbunyalı mancar için 1 su bardağı haşlanmış barbunya, 2 demet kara lahana, 1 baş sarımsak, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 adet kuru soğan, karabiber, kırmızı toz biber. Ana malzemelerimiz efendim gördüğünüz üzere. Doğrayacak mıyız bunu, nasıl yapacağız?
Evet, evet.
Hemen geldi. Buyurun efendim.
Şimdi ne?
Size bir de bıçak vereyim. Nermin Hanım'ın yanında bıçak var.
Buyurun.
Evet, kavga etmeyelim. Hemen bir sıcak su koyalım tencereyle.
Bir acısını alacağız.
Evet, evet, evet.
Karalahana genelde acı olur. Ben de önden bir iki su haşlarım ki o acısı gitsin.
Aynen, aynen.
Neden acı oluyor acaba?
Onun kendine has bir işte acılığı var.
Hı hı. Yemek gibi mi bu?
Bu güzelmiş kara lahana da.
Türkütü.
Yemek gibi aslında, hani çorba niyetine falan yenirmiş önceleri bu ama şimdi yemek gibi, çünkü birazcık barbunya, mısır unu var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yemek, yani bunun üzerine aslında yemek yenmiyor.
Öyle mi? Hı.
Yani biz yememeyi tercih ediyoruz. İki tabak biraz da hafif acılı olursa bak böyle bir biber,
Şey ama içinde bir sürü besleyici şey var. Mısır unu var, barbunya var. Yani aslında yemek gibi.
soğanı, sarımsağı, tereyağı hepsi tabii girince işin içine.
Hı hı. Oh, mis gibi.
Bir tane kap daha alabilir miyim Serpil?
Bir tane kap alalım Serpil Hanımcığım.
Şey mi? Cam kap mı?
Yok yok, çukur şunu alacağım, hani devam edeyim.
Ay, yanınızda var. Nermin Hanım'ın yanında.
Ha, buradan alalım o zaman, tamam.
Hemen Nermin'cim sana zahmet.
Ben küçük bir kap sandım.
Tamam, aldım Nermin'i.
Hı. Evet. Bunu güzelce haşlayacağız. Kara suyunu dökeceğiz.
Evet. Evet.
Sonra yemeğimizi yapmaya devam edeceğiz.
Aynen. Aynen.
Hı. Evet. Yıkamaya, kesmeye devam ediyoruz.
Aynen aynen.
İnce veya kalın.
Ya biraz tabii kalın olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Hani daha bile ince olsa daha güzel de haşlanacağı için körpe de bir de.
Hı hı.
Bu aslında özellikle mancar deriz biz.
Hmm.
Böyle dolması da çok güzel olur.
Öyle mi?
Bulgurlu, fesleğenli falan pişer bizde.
Mancar dolma.
Mancar.
Anladım, süper.
Kuru bulgurla çok bol soğan hazırlanır.
Harika.
Üzerine de şey dökersiniz.
Şey diyeceğim, sizin Özellikle bayram sabahları böyle düğün yemekleri ne pişmesi olmaz mesela? Kastamonu'nun özel neyidir? Bayramda mutlaka ya da düğünlerde mutlaka sofrada olması gereken.
Bayramlarda muhakkak bizim kuru yufkadan pişmiş böreğimiz
Eritme.
Hı hı.
olmazsa olmazlarımızdır. Sütlacımız olmazsa olmazlarımızdır.
Hmm.
Baklavamız olmazsa olmazlarımızdandır.
Hı hı.
Keşkek çorbamız olmazsa olmazlarımızdandır.
Keşkek değil mi? Of.
Keşkek.
Dolma.
Bunlar diyorsun bayramda, düğünde mutlaka.
Karalahana dolması olmazsa olmazlarımızdır.
Karalahana dolmasının içerisinde bulgurla mı pirinçle mi?
Bulgurladır asıl şeyi. Ama böyle çok ince, bol soğanlı, bu kırmızı biber ev yapımıdır mesela.
Hı hı.
Bak buraya da getirdim.
Hı hı. Gördüm.
Rengi farklıdır.
Çok farklı. Evet.
O kırmızı biberle iç harcı, bol karamelize olmuş soğanla iç hazırlanır.
Hı hı.
Fesleğen özellikle içine konur.
Evet.
Ondan sonra o özek kısımlarından yapılır böyle, nasıl diyeyim, don yemiş olacak. Kış donu.
Hmm.
O özekleriyle,
Tabii.
Kar görmüş olacak.
ay evet evet.
Hmm.
O özellikle o böyle erir içine. Özeklerini de hatta aralarına atarsın falan.
Hı hı.
Gel.
Özet dediğin hani şey.
O göbeği.
Peki
Ha.
Göbeği karalahananın.
bir kız seni mesela eşin niye 12 kere istedi? Niye vermediler?
Ya
Ay.
Onu çok merak ettim.
<laughs> şimdi şey at canım.
Ha, hemen başlamadan.
Ona biraz bir tık şey at at. Hepsini at. Hepsini at.
Tamam atayım, hepsini atayım.
Evet.
Tamam sen 12 kereye gel.
<laughs> 12 kere eşim, ya benim biraz yaşım küçüktü. Yani babamı çok erken kaybetmişiz biz.
Hı hı.
Ben hiç, amin, hiç hatırlamam.
Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Dolayısıyla biz annem, işte rahmetli dedem vardı.
Hı hı.
Dedem vefat etti. Annem, abim, üçümüz yaşıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla abim evlenmeden ben evlenmem dedim. Annem de şimdi eşimin ailesi dört köyün ekonomik durumu iyi.
Kaç yaşındaydın?
O zaman 15.
Ay küçücük.
Ama pek de küçükmüş.
Yani 15-16'ya giriyordum işte.
Tamam.
Bu bende.
Sonra bunun başka bir tencere verirsen hemen şu içine bunları atıp bir taraftan iç harcını hazırlayalım.
Kavuralım, evet.
Ondan sonra şimdi annem de çok şey geri çevirmek istemiyor. İşte zaten diyor hani babasız büyüdün. İşte şey hani o tarafta iyi insanlar. Ondan sonra vereyim mi vermeyeyim mi? Dedim anne abim evlenmeden ben evlenmem.
Ay kurban olurum. Nasıl evlendin sonra?
Sonra işte geldiler gittiler geldiler gittiler. Eşim de ilk başta hayır demiş ki ona birisi bir köyün ya delisine sor ya işte hastasına sor derler. Babaanne sormuş, biz bir oğlumuza kız isteyeceğiz. Oradan başlayayım da. Onlar da demiş ki filan yerde işte Güren'in Fatma'sının kızı var, oraya gidin.
Hı hı.
Sonra onlar, bu eşim de demiş siz nereye gidiyorsunuz? Ben kızı bilmiyorum etmiyorum. Sonra ben düğünde görmüş.
Belime kadar saçlar falan tabii. Ondan sonra orada görüyor. Dört kez isteniyor ama bu arada. Ben onu bilmiyorum. O beni bilmiyor.
Aman.
Evet.
Saçları görüyor.
İsteme var ama birbirlerini görme yok.
Görmüyoruz. Ondan sonra diyor ki hadi hadi gidin diyor.
Allah.
İsteyin kızı diyor tekrar diyor.
Hı hı.
Saçlar olayı bitirdi.
Sonra bu 6 oldu istemeler falan. Sonra annem dedi ki ya kız oğlanı görsün, oğlan kızı görsün falan. Yo bizim oğlumuz görmüş kızı dediler.
Hı.
Ondan sonra <laughs> evet
Da kızımız görmedi.
Az değilsin abicim. Heh.
ben görmedim. Neyse bir görüşelim falan dedik.
E bir de ben göreyim dedin. Hı.
O arada annem dedi ki sizin de büyük oğlunuz var. Ondan sonra benim de büyüğüm var. Bu kızla evlenmem diyor. Siz büyük oğlunuza kız bulun, biz de oğlumuza kız bulalım. Onlar 2-3 ay içinde büyük oğlana kız buldular, yine geldiler.
Hı. Hadi ya.
Vallahi şimdi ben de yani annemi kırmak istemiyorum. İşte abim var hani ne yapacağımı da bilmiyorum.
Kıyamam.
Hadi görüşelim bari dedik. Bu arada 11 falan oldu işte 10-11.
Çok tatlı.
Hadi dediler Cide'ye büyük hani oğlumuza alışverişe gideceğiz.
Aa.
Hem tanışma olur size de sizi de alalım.
Tamam.
Bu arada ama 5-6 ay geçti.
Sen bir dakika 5-6 ay. Sen şimdi bana söyle, ne ismi abimin?
Saadettin.
Saadettin abiyi ilk gördüğünde ne hissettin? Doğru söyle.
Ya ben şey hissettim şimdi babam olmadığı için daha ben hep benim hedefimde daha olgun, daha babacan, o büyük o askerden gelme.
Samimiyet. Heh. Küçük müydü o da? Kaç yaş var aranızda?
Ama
7 yaş var.
Tamam.
iyi bir şey değilmiş o be.
Dolu dolu 7 yaş var.
Tamam.
Ondan sonra hep böyle şey, aa dedim öyle eli yüzü temiz birine de benziyor, sakin birine falan dedim. Ben de biraz böyle çoçoranım hani.
Bak sen 15 yaşında sakinliğine kadar anladı.
<laughs> Vallahi billahi.
He.
Öyleydim, gerçekten öyleydim. Hani bizim
Harikasın. Sonra
ondan sonra neyse şey, aa dedim hiç sesimi çıkarmayayım dedim. Fena da değilmiş falan dedim. Sonra hadi dedim birer <laughs>
bir gelsene bakayım hocam. Bir gel bakayım, bir gel. Gel abicim, gel.
Aktüel zorlanıyor yazık.
Gel şöyle hanımın hanımın yanına gel.
Allah sen <laughs>
Hanımın mikrofona doğru böyle konuşacağız beraber.
Geldim. Hanım konuşsun, biz dinleyelim.
He.
çok konuşmuyor benim yanımda.
Şey ama ne kadar benziyorlar birbirlerine.
Nermin'ciğim.
Boyu boyuna, huyu huyuna. He.
Dolayısıyla işte şey
Şey ne dedi biliyor musun? Onu duymadım. Çok konuşmuyor benim yanımda diyor. Aferin.
Saygılar.
<laughs> Hanımı değil mi? Hanımı sayan.
Evet.
Buraya doğru konuşalım. Herkesi sayar.
Evet.
Nasıl sevdin? Gördün, beğendin.
Gördüm, aşık oldum.
Saçlar belinde. Ha.
Vuruldum.
<laughs> aldım.
Ay.
Ve zorla da aldım.
<laughs> Öyle diyor. Vermeselerdi de kaçıracaktım ki ben seni falan. Dedim gücün yetecek mi şimdi bana?
Vermezlerse kaçacağım.
Hani <laughs>
Neden?
Zayıf mıydın?
ya böyle değildim tabii. Yani bundan 30 kilo falan daha hani zayıftım.
Ha.
Dolayısıyla şey artık hani dedim anne yüzük takılsın da ama abim yine evlenmeden olmaz bu iş dedim.
Hı. Hmm.
Yine beklediler tabii.
Aman.
Bu arada bir yıla yakın yine beklediler. 11 ay deyince
Ne çektin abi ya? Dedi mi bir ara
Vallahi.
kaç ki baya.
içinden geçti mi bana kızı vermeyecekler?
Yok, geçmedi.
Geçmedi.
Yok.
Leyla ile Mecnun'u geçmiş.
Ben onu alacağım dedin.
Alacağım. Kafaya koydum, alırım.
Yüksel Bey diyor ki evde dırdır yapar mı diyor. Doğru söylesin diyor.
Yapar.
<laughs> Yapacağız anam, o artık o kadar elimiz mahkum yapmaya.
Yani değil mi?
Bak böyle kırmızı biberler koyuyorum şimdi, konuyu dağıtayım da ben, siz seyirciler çok o detayı, benim o yönümü görmeyin.
Hmm. Hmm. Tabii dırdır yok.
Evet, dırdır yok.
Güzel tatlı dırdır. Değil mi abicim?
Aynen aynen aynen.
<laughs> Çocuklar sonra oldu maşallah, büyüdüler.
Aynen. Oh çocuklar çok şükür iki tane nur topu gibi evlat yetiştirdik topluma, millete.
Hmm. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok yakışıyorsunuz kız.
Vallahi.
Vallahi çok yakışıyorsunuz.
İyi ki almışım diyorum işte ben de, o da beni iyi ki almış.
İyi ki almışsın.
<laughs> Yoksa
Vallahi iyi ki almışsın. Sen zordu.
ben zordu, beni boşarlardı.
Benim için kolaydı.
<laughs> Ama diyorum ki bazen 100.000 kere dünyaya gelsem diyor yine seni alırım diyor.
Ay abim benim ya. Bak işte ne güzel ya. Daha ne istiyor?
Diyorum ben biraz düşünürüm diyorum. Ölümümüz de beraber olacak diyor.
Bak sen de az ya.
Ya diyorum 7 yıla var aramızda ama haksız mıyım?
Niye öyle diyorsun?
Hayır 7 yıl var.
Beraber gideceğiz.
<laughs> 7 yıl var aramızda diyorum.
Ha,
7 yıl opsiyon tanı bana hani, değil mi?
yani.
Ben 7 yıldan yaşım.
Yok yok, beraber gideceğiz.
Beraber gideceğiz, bırakmam gözüm arkada kalır diyor hocam.
Anca beraber, anca beraber.
Evet.
İnşallah Allah hayırlısını versin hepimize.
Teşekkür ederiz abicim.
Sağ olun.
Ağzına yüreğinize sağlık.
Size kolay gelsin.
İşte efendim aslında mutluluğun ve sevginin
Bunu süzeyim mi?
Ha süz canım bunu açı.
asıl amacı gerçekten birbirini saymak ve sevmek.
Evet.
Ne diyor? Evde dırdır da yapar diyor ama o diyor benim gözümün nuru diyor. O da kabul ediyor aslında birazcık böyle ne olduğunu <laughs> söylemeyeyim. <laughs> Birazcık böyle dominant olduğunu o da kabul ediyor.
Dominant.
Ama bak işte bir uyum yani, evlilik aslında iki kişinin bir yolda yürümesi.
Ah.
Tabii.
Aynen öyle.
O alttan alacak, öbür taraf alttan ve çok sevinecek aslında.
Gerçekten evet evet. Onun da kendine göre zorlukları var.
Sevmese de olmuyor.
Benim de zorluklarım var. Aynen.
Yani vakit ayıracak, onunla konuşacak, derdini çözecek.
Aynen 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 aynen.
Mesela şey yapıyor mu? Sen hasta oldun mu başında durur mu? Heh.
Demin biraz önce bana ilacımı hatırlattı mesela, tansiyon ilacını aldım mı diye.
Ya işte bak.
Ha su istedik. Yani gerçekten Allah razı olsun.
Budur işte.
Hani benim arkamı topluyordur.
Sen de yapıyor musun ona ilaç?
Ben de yaparım yani, Allah korusun yani.
Yaparım işte aklıma <laughs> gelirse falan gibi oldu ama.
Demek ki bu
Hiç öyle değilimdir. Bak hastalığa gerçekten hassasımdır.
Bence de. Senin de öyle şeyin var.
Yani benim şeyin hani sırtlanırım. Kimin sorumluluğu?
Hmm.
Bırak evi. Hani etrafında bir sorumluluğum varsa onu sırtlanır getiririm yani.
Ben de öyleyim. Ne gerek varsa.
Kastamonu'nun erkekleri bak.
Ha varsa evet aynen.
Nermin.
Var mı var mı diye düşünülüyor bazen.
Bazen fazla oluyor. Hı hı. Yaranmayana da yapmıyor. Kaynananla aran nasıldık?
Ya kaynanam dünya iyisi bir insan. Yani o ne etliye karışır ne sütlüye karışır.
Maşallah.
Gerçekten öyle. Şu mancarımı alayım kuzum ben.
Maşallah. Hı hı. Ne güzel işte bak.
Hiçbir şeye karışmaz. Gerçekten o kaynanalık yapmadı yani bize.
Öğretti mi sana böyle bu yemekleri yapmayı falan?
Yok, o öğretmesi de yoktur.
He.
Karışması da yoktur yani.
Ne güzel.
Biz kendimiz ne at kuzum.
Çok önemli ama biliyorsun değil mi evliliklerde?
Tabii tabii aynen öyle.
Bak Kastamonu'nun erkekleri hep böyle genelde, biliyor musun?
Maşallah.
Seviyorlar, sadıklar.
Daima olsun.
Benim kocam da.
Önemli olan 20
Ay.
Aynen.
dakikamız kaldı. 3 tane yemek ortada. Hay maşallah.
Vallahi mı diyorsun?
Gerçekten mi?
Eyvah, Yüksel söyledi.
Bence uyduruyor.
Yok yok, uydurmuyor, doğru.
Vallahi mi?
Saate baktım da.
Biz ne kadar çene çaldık tabii. Bu çenemiz, elimiz çalışmadı. Hadi hemen kettle'da su var mı kuzum?
Vereyim hemen.
Dur.
Geldim.
Eteklerimiz birbirine tutuştu.
Evet. Ne kadar?
Ben rahatım Hatice'ciğim.
Koy kuzum.
Nasıl da bitiririz tabii.
Rahat mısın? Bitiririz değil mi?
Tabii bitiririz.
Biter biter.
Bence de tık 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 kolay şeyler kaldı.
Şimdi hangisi geliyor? Yüksel Bey söylesin bana.
Zırva mı?
Hangisini getirir?
Hangisi? Neyi yapıyoruz? Evet, biraz mısır unu.
Ballı zırvayı istiyoruz.
Ballı zırvayı istiyoruz.
Böyle yavaş yavaş koyup mu kıvam veriyoruz?
Şey çünkü mısır unu da un şekli hemen şey yapar kendine.
Tabii koyulaşar, çeker. Ay çok güzel koktu maşallah.
Aynen aynen. Kızlar buna birazcık da bizim et suyumuz vardı. Ben özel hazırlamıştım.
Hemen geliyor. Hemen.
Biraz sudan zade.
Et suyu çok güzel olur böyle.
Evet. Et su, evet evet.
Şey var ya, dağlarda yetişiyor öbürü de.
Geldi.
Ne diyorlardı ona?
Kekik. Ne?
Yok yok, yine böyle ot, ıspanak gibi yapılıyordu.
Aa, şey, ebe gümeci.
Kız ne o? Diken ebe kümeci falan mı?
Yok ya, aklıma gelmedi.
Ay bak bunun suyunu tabii kullanacaktık buna bayağı.
Dur, aklıma gelirse söyleyeceğim. Et suyunu koyduk.
Aynen. Biraz daha şöyle heymelensin iyice, bu hızlı hızlı bunu çektirelim.
Tamam.
Bu suyu şeye de götürüyorum biraz. Çorbaya da götürüyorum. İstemez misin?
Mercimek çorbasına tabii tabii.
Ha, tamam, ben onu alayım tatlım geri.
Aynen.
Şimdi tatlıya geçiyoruz. O bitti mi?
Bitti.
Kapatalım kapağını, pişsin.
Aynen, aynen, aynen.
Kaç dakikada pişecek bu aşağı
Onu kenara.
Bu herhalde 10-15 dakika diyoruz artık.
yukarı? Tamam, 15 dakika içerisinde pişireceğiz.
Pişer.
Şunları alalım, fazla malzemelerimizi.
Biraz tuzunu atalım canım şuna.
Dur canım bir dakika, şimdi ben onu şuraya alacağım. Aktüel göremiyor yazık yavrum, o helak oldu. Ha, göremiyor adam.
Dolanıp duruyor değil mi?
Ne yapsın? Cimi gibi çıktı tepelere.
Serpil Hanımcığım şunu alır mısın? Diğer tarife girelim.
Bitti. O geldi malzemesi.
Hı hı.
Bunlarla işim bitti mi canım hiç?
Alalım.
Bitti canım.
Hı hı.
Dur. Şöyle yapacağım.
Şöyle alalım mı hepsini? Hı. Evet. Şimdi ben malzemeyi de sayıyorum. Üçüncü şifreyi de veriyorum. Şöyle bir silelim tezgahımızı. Oh, mis gibi.
Hemen bir sıcak suda tencereyle.
Hemen var sıcak suyumuz geliyor.
Ha o şey mancar, Barbunyalı mancar.
Mancar. Mancarımız pişiyor. Şöyle bakalım mancarımıza.
Evet. Bak canım bak.
Of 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 of, kokuya bak. Ama vallahi harika. Mancar pişerken de diğer yandan soğanı.
Tavuğu da bir döndüreceğiz.
Efendim bugün bize Hatice Hanım aldı, Kastamonu'ya götürdü ve Kastamonu'nun eşsiz lezzetlerini şu an masada görüyoruz efendim. Hepsi birbirinden lezzetli, hepsi birbirinden güzel. Eline koluna sağlık, yüreğine sağlık. Neler yaptın şöyle bir anlatır mısın?
Afiyet olsun.
İlk önce tavuk dolmasından başlayayım menümüzün başında.
Hı hı.
Tavuk içi doldurduk. Bizim yöremizin çok eskiye dayan tavuk dolmamız.
Hı hı.
Bacaklı çorbamız yine yöremize ait.
Hı hı.
Bartın ve bizim Kastamonu yöresine ait. Barbunyalı mancar, kara lahanaya mancar deriz. O şiveyi kullandım.
Hı hı.
Barbunyalı mancar yemeğimiz. Kabaklı kol böreğimiz ve tepsi böreğimiz.
Harika. Çıtır çıtır gözüküyor.
Evet, şekerli ve cevizli. Bu çok gene eskiye dayalı ballı zırvamız. Bunu isterseniz üstüne fındık, ceviz kullanabilirsiniz. Bunu renklendirebilirsiniz ama bizim orijinalimiz bu.
Bunu nasıl yaptık onu da anlatalım.
Bu da pırasa uğmacımız. Bizim zor şartlarda kışın yeşillik bulamadığımızda dedelerimiz, nenelerimiz böyle bir salata üretmiş.
Hı hı. Nasıl yapıyoruz?
Ona götürdüm. Pırasayı çok çok basit. Pırasayı incecik doğruyorsunuz. Tuzla ovuyorsunuz suyu çıkana kadar.
Pişiriyoruz bir nevi.
Sonra evet, tuzla pişirmiş oluyoruz.
Elimizde. Heh. Hı hı.
Sonra onu iyice yıkayıp sıkıca sıkıyoruz suyunu. Patatesle birleştiriyoruz. Baharatlarını koyuyoruz. Zeytinyağı, karabiber, pul biber. Bu kadar.
Vallahi süper, harikasın. Eline, koluna, yüreğine sağlık, var mı diyeceğim bir şey Hatice'cim?
Teşekkür ederiz. Vallahi güzel ekibinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sizle keyifliydi benim için. Çok yemek mi yaptım, ne yaptım hiç anlamadım. Çok keyifli bir süreç geçirdim.
Harikasın. Evet, çok akıcı değil.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz sana teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi ki geldin. Kastamonu'nun eşsiz lezzetlerini bizlerle paylaştın. Biz de ekran başındaki kıymetli izleyicilerimize elimizden geldiği kadar sunduk. Efendim, dün kitap kazanan iki kıymetli izleyicimiz Nihat Yılmaz ve Yeşim Durak hanımefendi olmuş. Sağlıklı, güzel, keyifli günlerde kullanmanızı dilerim ve güzel, keyifle okumanızı istiyorum. Son şifremiz sevgiyle efendim. Son şifremiz sevgiyle. Şu arkadaki müzik. Bitti, açıkladım. <laughs> Açıkladım. Evet efendim. Gördüğünüz üzere gerçekten çok keyifli bir yayındı. Benim için de öyleydi ve dediğim gibi yöresel olması çok farklı oluyor benim için.
Eksik olmayın.
Çünkü günümüzün tarifleri unutulmaya yüz tuttuğu için sizin gibi kıymetli hanımefendilerle tabii ki gelecek nesile aktarıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ya benim birazcık hani değişik böyle Osmanlı mutfağına da az çok hakimiyetim var ama biraz yöresele gitmek istedim.
Harika.
Memleketimin unutulmaya yüz tutmuş yemeklerini en azından Türkiye izlesin istedim. Teşekkür ederim. Siz gibi böyle enerjisi yüksek biriyle burada olmak benim için onore.
Rica ederiz hocam. Ne demek? Aynı şekilde.
Ben Hidayet abim de beni burada yalnız bırakmadığı için sevgili eşime teşekkür ediyorum.
Evet, beylere de teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
Aynen, iyi ki varlar. Bir de şu Şerife Bacı'dan kısacık bir söz edebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Ben Kastamonu sivil toplumunda çok yer alan biri olarak Şerife Bacı Derneği kurduk.
Şerife Bacı ve Kahraman Türk Kadınları Anma ve Yaşatma Derneği.
Harika, evet.
Siz gibi biz gibi böyle mücadeleci insanların en azından şehitlerimizi de ileriye taşıyabilecek nesillere temsil eden böyle bir dernek kurdum.
Çok şükür. Evet. Hı hı.
En kısa zamanda bir kongrem var.
Çok güzel. Harika.
Dernekler masasından geçti.
Hı hı.
Ve herkesin duyarlılık göstermesini istiyorum, diliyorum.
Evet, Evet.
Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Sağ olun, var olun.
Bakın buradan rahmetli Şerife Bacı'yı da tekrardan anıyoruz.
Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun efendim.
Evet.
Bugün de sonuna geldik. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın efendim. Hafta sonu güzel bir hafta sonu geçirin. Çünkü pazartesi günü saatler 13.00'dayken biz burada sizleri bekliyor olacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.